Firavun dedi ki ona, ben e, size izin vermeden önce mi inandınız? Deccaliyet resmi ideolojiyi dayatmış. Benim dediğime inanacaksınız diyor. Başka inanç olabilir mi? Yok. Resmi ideolojinin dışında bir şey kabul etmiyor deccaliyet. Gerçek şu ki o size büyüyü öğreten büyüğünüzdür. Bak halkı daha hala onun aleyhine kışkırtmaya çalışıyorlar. Ki kamuoyu elde etmeye çalışıyor. Yani o devrin Mehdi'sini halkın gözünde küçük düşürmeye çalışıyorlar. Yobaz takımı var, it kopuk takımı var, herkes var o devirde. Öyleyse yakında bileceksiniz şüphesiz ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim. O devrin işte iddia edilen Ergenekon terör örgütü gibi bir yapı. İllegal devlet yapısı var. Bak diyor ki şüphesiz ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim ve her birinizi gerçekten asıp sallandıracağım. Hep asmayla korkutur e, yobaz takımı böyle. Mesela iddia edilen Ergenekon terör örgütü de asmayla korkutuyor halkı. O devre e, ait e, eski yazışmalarda da bakın bunları görürsünüz. E, yani tehdit unsuru hep asmadır. Yani Türkiye tarihine bakarsanız iddia edilen Ergenekon terör örgütünün yaptığı faaliyetlerde asma teması, idam teması hep hakimdir. Üsluplarında, konuşmalarında. Hiç zararı yok dediler. Çünkü biz gerçekten Rabbimize döneceğiz. Bak gerçekten iman ettiği için imanı sağlam. Ne yaparsan yap diyorlar Deccal'e. Biz gerçekten Rabbimize döneceğiz. Yani ölsek de şehit oluruz zaten diyorlar. Doğrusu biz iman edenlerin ilk olduğumuzdan dolayı Rabbimizin hatalarımızı bağışlayacağını umuyoruz. Günahlarımızı da inşallah bağışlar diyor Allah. Çünkü ilk iman edenler istiyor inşallah. Ee, Musa'ya kullarımı gece yürüyüşe geçir çünkü izleneceksiniz diye vahyettik. Müslüman izlenir. Müslüman izlenir. Her zaman küfür tarafından, Deccaliyet tarafından izlenir. Gözetlemededir insanlar. Yani suç ararlar, yakalamak isterler, oyun olmak isterler, hapsettirmek isterler. Dolayısıyla izlerler. Onun için Müslümanlar e, çoğu zaman hep geceyi kullanmışlardır dikkati çekmemek için. Cenab-ı Allah onlara onun için geceyi tavsiye, e, geceyi emrediyor. Evet. Bunun üzerine Firavun şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Yani e, o devrin polisini ve askerini ayaklandırıyor. Yani Deccal rejimi e, o devirdeki kolluk kuvvetlerini kullandırıp e, halkı tutuklamaları için, geniş çaplı yani büyük bir operasyon yapmaları için ve katliam yapmaları için görevlendiriyor. Ne diyor iddia edilen Ergenekon terör örgütü? Bir gecede üç milyon kişiyi katledeceğiz diyorlar. O devrin firavunlarıyla bu devrin firavunları aynı uslup olarak. İddia edilen Ergenekon terör örgütünün zalimliğinin aynısını orada da görüyoruz.
Gerçek şu ki bunlar azınlık olan bir topluluktur. Küçüktürler bunlar diyor Müslümanlar topluluğu için. Biz bunları rahatça ezeriz diyor. Küçük, sayısı az diyor. Mehdi topluluğu. Ahir zamanda da Mehdi topluluğu küçüktür, az sayıda sayıdadır. Ve elbette bize karşı büyük bir öfke beslemektedirler. Yani e, deccaliyete karşı büyük bir öfke besliyor bunlar diyor. Yani e, o devrin kolluk kuvvetlerini tahrik etmek için e, devletin e, ezici saldırgan gücünü tahrik etmek için devletin alnını kaşıyor. Yani e, Firavun. Ne diyor? Elbette bize karşı da büyük bir öfke beslemektedir. Bak kaç türlü, hem vatan haini gibi göstertiyor, hem devleti ortadan kaldıracak diyor, hem sistemimizi ortadan kaldıracak diyor. Ayrıca bize de öfke besliyor diyor. Biz ise uyanık bir grubuz. Aydınlığız biz diyor. Kafamız aydın, bayağı zekiyiz, çok akıllıyız, çok, çok kültürlüyüz diyor. Halbuki öküz gibi adamlar, sığır gibi adamlar. Değil mi? Böylelikle biz onları Firavun ve kavmini bahçelerden, pınarlardan sürüp çıkardık. Yani saldırıya geçmek için e, pınarlardan, efendim bahçelerden ayrılıyorlar yani. Normalde önce keyif zevk ediyorlar ama askeri bir operasyon yapacakları için e, askeri e, operasyon sistemine geçiyorlar. Yani alarm halindeler. E, savaş konumuna geçmişler. Hazinelerden ve soylu makamlardan da hazinelerini de bırakıyor o anda. O makamını da bırakıyor. O, çünkü saldıracakları için Müslümanlara. İşte böyle İsrail, bunları İsrailoğullarına mirasçı kıldık. Yani denizde Allah biliyorsun hepsini helak etti. Hazreti Musa orada kan akıtmadı. Allah kan akıttı. Allah kanlarını döktü. O devrin Mehdisi adına Allah onların kanını döktü. Melekleriyle kan döktü Allah. Binlerce melek orada onların kanını döktü. Allah Musa'yı kurtardı. Ve bütün malına mülküne Müslümanlar sahip oldu. Deccaliyetin. Olay bu. Evet inşallah.